Kemal Kılıçdaroğlu artık Güneydoğu'nun incisi Mersin'de gidip istediği yerde oturabilir. Ya da merdivene ters binip istediği durakta inebilir. Siyasetin Türkiye'de hiç bu kadar aşağılık bir pozisyon almadığını fark ettim. Şimdi Abdüllatif Şener'in AK Parti'yi bıraktığı dönemi hatırladım. Demokratik hakkını kullanıyor diye gayet olumlu karşılamışlardı muhalefet ve Abdüllatif Şener'i alkışlamışlardı. Hala da alkışlıyorlar. Niye? AK Parti'yi terk etti diye. Sonra AK Parti'den ayrılan bütün bakan, milletvekili kim varsa istifa ettikleri zaman işte demokrasi, işte demokratik hak, hukuk diye bahsedip duruyorlar. Bir arkadaşım bana dedi ki sen siyaset düşünüyor musun? Bir ara kafama biraz yattı. Takipçiler de beni gaza getirdi. Parti kursana <laughs> oy verelim dedi. Dedim ulan acaba niye olmasın ki falan. Sonra iyice düşündüm. En fazla alacağım o yirmi bin dedim. Kendine gel oğlum dedim. Yani olur ya, bir destek alırsam, bir gün bir yerden teklif alırsam C H P hariç işte kafama göre belli başlı partileri kabul edeceğimi de düşünmedim değil. C H P hariç diyorum çünkü C H P'de siyaset yapmak, siyasete soyunmak hakikaten dünyanın en tuhaf şeyi. Ya Metin Feyzioğlu çok iyi bir C H P'li. Babadan bu tarafa. Cumhurbaşkanı ile ilgili üç beş tane olumlu şey söyledi. Adamın başına gelmeyen kalmadı. Söylenilmedik ağır cümle kalmadı. Muharrem İnce son kurbanı C H P'nin. Yani giden bir sürü siyasetçi var. Fikri Sağlar vardı mesela. Adamı afaroz ettiler. Kimler yoktu ki? Ertuğrul Günay mesela C H P'nin önemli bir ismiydi. C H P liderliğine oynadı, dışlandı. Sonra AK Parti sahip çıktı. Uzun dönemde bakanlık yaptı. Sonra üç dönemi bitti, çekildi siyasette. Muharrem İnce üzüldü bu adama ya. Yani önce Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterdiler. Kemal Kılıçdaroğlu gel bakalım Muharrem yanıma diye çağırarak refüze etti. E keşke Muharrem İnce de o kadar yüksek oy almasaydı. otuz altılar bandında seyretmesi oy oranı. Ondan sonra kaybettik adamı. Uçuşa geçti yani. Önce Kemal Kılıçdaroğlu'na asla rakip olmayacağına dair söz verdi. Sonra Kemal Kılıçdaroğlu'na çekil ben aday olayım dedi. Ben oyları arttırdım. Sonra ekranlara çıktı. İnsanları fırçalama şeylerine girdi. Şovlar yapmaya başladı. En son geldiğimiz noktada parti kurmaya karar verdi. E, AK Partiler için söylemiş olduğumuz demokratik hakkını kullandı cümlesini Muharrem İnce için de ben şahsi olarak kullanıyorum ama C H P'liler o konuyla alakalı Muharrem İnce'ye gerçekten haksızlık yapıyorlar. Yani ağzına geleni söylüyorlar. Bir sürü hakaret, şu bu. Beri tarafta AK Parti'den ayrılanlar için işte Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan, bunlar için AK Partililer işte hain dediği zaman kıyameti koparanlar, etme bulma dünyası ya. Bugün de dönüyorlar Muharrem İnce'ye siz niye hain diyorsunuz diye sitem ediyorlar. E Muharrem İnce ne yapmış? Muharrem İnce baktı, Kemal Kılıçdaroğlu dört yüz dört almış, koltuğa yapıştırmış, üzerine oturmuş, koltukla dolaşıyor. E çıkıyor her seçimde yeniliyor, yenildikçe yeniliyor ama bir türlü koltuğu terk etmiyor. Koltuğu terk etmeme, yenilmeme bir tarafa da yalan konuşuyor, iftira atıyor. Yani en tuhaf olan kısmı da siyasette kendini başarılı görüyor. Seçim gecelerinin olduğu günün ertesinde cama çıkıyor, hiç kimse yok, kendi kendine el sallıyor yani. Sanki seçmen yığılmış, o da lider olmuş. Yavaş yavaş uyanıyor. E bu kadar seçim kaybediyorsun. Bir adam da geliyor diyor ki babacan ben fizik öğretmeniyim. Olaya fiziksel bakıyorum. C H P'yi düzelteceğime inanıyorum. Ve adamı dışlıyorlar. Zaten aday gösterdiklerinde bir alay eder bir üslup sergilediler. Gel bakalım Muharrem'le başladı. Devamını da getirdiler. Nihayetinde Muharrem İnce C H P'den tamamen koptu gitti. İşte kıyametler kopuyor. C H P hain ilan ediyor kendisini. Ya C H P'nin ya da Muharrem İnce'nin ya da başka bir ismin C H P'de başarılı olabilme şansı yok. Çünkü seçmen kitlesi belli. yüzde yirmi dört. Bütün ittifaklar bir araya geldi. Onlar da hepi topu yüzde on iki yaptı. Yani yüzde otuz altı gibi bir oran yakaladı. Keşke de yakalamasaydı dediğim gibi. Çünkü kendini kaybetti. Tamam dedi, ben olmuş. Daha olmadığını söyleyen herkese de zılgıt attı. Ne demek dedi, ben olmuş. Siyasette nihayetinde bir Muharrem İnce geçti. Bundan sonra Muharrem İnce'nin mayası tutar mı? Bana göre tutmaz. Mustafa Sarıgül gibi tekrardan gelir. Gerçi Mustafa Sarıgül Şişli için bir ekoldü. Türkiye'de de sevilen bir kişi. Ta Erzincan'dan tut Tunceli'ye kadar oradaki vatandaşın bile hizmetinde bulunduğunu biliyorum ben. Cenazelerini götürme olsun, cami temizlikleri olsun. O bakımdan seveni var. E şimdi Muharrem İnce Mustafa Sarıgül'e yapılan zulmü görmedi mi ki kalktı C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na böyle bir şov yaptı. Üzüldüm ya. Muharrem İnce kongrede o Kemal Kılıçdaroğlu'na iki buçuk soru soran kadını da mı görmedi? Üç, üçüncüyü soramadı. İzlemişsinizdir. Kemal Kılıçdaroğlu'na çok ağır ithamlarda bulunuyor. İşte siz gizlice falan tekneye binip FETÖ'cülerle buluşmaya falan FETÖ Tıt diyor, susuyor. Daha ondan sonrası yok. Havuz medyası denilen medyada gidip o kadını bulup o fet tıt diye kaldığı kısmın devamı neydi diye sormuyor. Gerek duymuyor. Bu taraftan birisi söylemiş olsaydı emin olun Sözcü, Halk T V, Cumhuriyet Gazetesi hepsi gece o kadın evini basarlardı. Seni susturdular, anlat. Bu noktada havuz medyası tırt. Mücadele yok. Ya da işte çıkıp bir milletvekili AK Parti'den olsun, M H P'den olsun kimse çıkıp da bir şey söylemiyor. Konuşanlar arasında birkaç kişi var. Onların da sesi cılız çıkıyor. Yani uzun lafın kısası Muharrem İnce tüm bunları bile bile lades dedi. Siyasette böyle bir şey yani. Kaypak bir zemin. Kimler harcanmadı ki? Bir bir harcanıp gidiyor. E Recep Tayyip Erdoğan bile harcanıyor yani. E bu kadar hizmet yapmış, bu kadar mücadele ediyor. Topuyla, tüfeğiyle herkes saldırıyor. Adam herkese karşı direniyor ama küfür yiyor. Yani normal koşullarda bu şahsi düşüncem benim yüzde seksen oy alması gereken adam yüzde elli biri zor alıyor. Bu kadar güzel işlere imza atan Tayyip Erdoğan'a yapılan bu muamele diğer siyasetçiler için de bir referans değil mi? Ahmet Davutoğlu diyor silip süpüreceğiz. Geçen minibüsün üzerine çıkmıştı o. Saydım dört kişi izliyor. Onlara diyor ki iktidara geleceğiz. Dört kişi ya. Yani siyasette insanlar acaba aynaya mı bakmıyorlar? Yoksa bu ülkede siyasetin nasıl kaypak bir zemin olduğunu mu görmüyorlar? Yani Muharrem İnce'ye de yazık oldu. C H P harcamış olduğu siyasetçiler kervanına bir kişiyi daha eklemiş oldu. Yani siyasi mezarlıklara bir kişi daha defnedildi diyebiliriz. Adamlar Muharrem İnce'yi de gönderdiler. Kemal Kılıçdaroğlu artık çok rahat bir şekilde at oynatabilir. Güneydoğu'nun incisi Mersin'de gidip istediği yerde oturabilir. Ya da merdivene ters binip istediği durakta inebilir. Yeni bir videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.